Lightning'de ne var ne yok abi.
Bu turda yıldırımlar 6, 11 ve 15, 50 ve 100 katı veriyor.
Ata. 6, 11, 15, 32, 11, 6. 15 ananı sikeyim. Masaya girdim 100x attı ya.
15 kazanıyor. 100 katı veren yıldırımlarımız efendim.
Ya masaya girer girmez 100x attı ya.
3. kolon 2. düzine 0 bölgesi. 424 kişi kazanıyor. 279 şanslı kazananımız var. Liste başında EH King Melody 61 15 ve Hasan 07 geliyor.
Diken sen
Tebrikler. Otomatik spinimiz başladı. Popüler sayılar 0, 1, 2, 3, 17, 26, 29, 35 ve bahislerimiz kapanmıştır.
Hadi bakayım.
Gelsin yıldırımlar. Yıldırımlarımız 26 ve 34, 100 katı veriyor her iki yıldırım.
26 boş, 34 boş. Hayırlı işler.
Bol şanslar.
Olur, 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 olur. Güzel.
36 kazanıyor. Kırmızı yüksek çift sayı 3. kolon 3.
15 36.
düzine TRS bölge 360 kişi kazanmış bu turda. Liste başında Maraş'la Detanırlar, SMT, Hasan 07, Zeus Casino ve Fethiye 0001 geliyor. Tebrik ederim. Otomatik spinimiz başladı. Popüler sayılar 0, 1, 8, 10, 11, 17, 18 ve 26, 35.
Hadi bakayım.
Bahislerimiz kapanmıştır. Bu arada yeni ve tekrar gelen oyuncularımız hoş geldiniz Yıldırım ruletimize. Nasılsınız? Yıldırımlar 20 ve 21, 50 ve 100 katı veriyor. Bol şans.
20'de varız. Yürü anasını satayım ya.
5 kazanıyor.
Amına koyayım seni.
Kırmızı düşük tek sayımız. İkinci kolon birinci düzine TRS bölgesi 407 kişi kazanıyor. Liste başında BRK 35, TTT, YYY, Melodi 61, 58, 58, 58, 58 ve artı 797, 74, 03, 84, 00 geliyor. Tebrik ederim. Otomatik spin başladı. Popüler sayılar 0, 4, 7, 9, 18, 26. Bahisler kapalı, gelsin bu turun yıldırımları. Bu turda yıldırımlarımız 27, 28 ve 34, 100 katı veriyor.
Yok mu bir 14'ümüz be?
Bol şans.
27'de varız. 34'te varız. 14. Senin ben ananı yoluna sikeyim.
23 kazanıyor efendim.
Amına koyayım. Tier'ın göbeğine atıyor ya.
Kırmızı yüksek tek sayı ikinci kolon ikinci düzine TRS bölge 410 kişi kazanmış bu turda.
Tier'ın göbeğine atıyor ya. Amına kodumun çocuğu.
Liste başında Mert ve RK 35, SGB, Mero B 21 ve SA 888 geliyor. Tebrikler. Otomatik spinimiz başladı. Bu turun popüler sayıları 0, 3, 9, 23, 24, 32. Ve bahislerimiz kapanmıştır. Gelsin görelim bu turun yıldırımları.
Eyvallah Mehmetciğim. Hoş geldin kardeşim benim. İyiyim çok şükür.
Bu turda yıldırımlarımız 2, 9 ve 19, 50, 100, 150 katı veriyor.
Sen nasılsın? 9'da varız, 50x yaramaz. 14 lazım abi. Ver gecikmeli ver amına koyayım ya. Ver şu 14'ü. Hadi.
Senin ben amına koyayım. Olur.
22 kazanıyor siyah yüksek çift sayımız efendim. Birinci kolon ikinci düzine Voices Zero bölgesinden 426 kişi kazanıyor.
23, 22, 21, 18, 11, 30, 24, 35, 26, 27, 25, 1, 0, 14, 17, 4, 31.
Liste başında BRK 35, 555 T, Fethiye 0001, Bahane 24 ve SDP geliyor. Tebrik ediyorum. Otomatik spinimiz başladı. Bu turun popüler sayıları 0, 2, 4, 7, 8, 9, 11, 17, 20, 23, 32, 35.
34 çevre. Hadi bakayım.
Bahisler kapalı. Gelsin bu turun yıldırımları.
Aleykümselam Mehmetciğim. Hoş geldin kardeşim Mehmet Erdoğan.
Bayanlar baylar yıldırımlarımız 1 ve 22, 100 ve 200 katı veriyor.
O 250k koymuşsun, bol şans. Eyvallah Uğur'cum.
Bol şans.
En iyisini yapmışsın Mehmet, en güzeli. Bir yok mu be? Çek geri 21 çok güzel olur.
21 kazanıyor. Kırmızı yüksek tek sayımız.
Bir tık daha yukarı çekebilirdin ama ya.
3. kolon ikinci düzine Voices the Zero bölgesi.
Sıralı yaptı bak. Keşke 21'e yüklenseydik. 23, 22, 21.
425 kişi kazanmış. Başında BRK 35 Eczacı, Fethiye 0001, Tianjin ve Zeus Casino geliyor.
Abi 8, 23, 15, 12, 14. Arkada 22, 18, 11, 1, 0, 24, 27, 35, 26, 31.
Tebrikler. Otomatik spinimiz başladı. Popüler sayılar 0, 1, 2, 3, 8, 9, 11, 12, 20, 23, 26, 32, 35.
Atladım. Hadi bakayım ya.
Bahisler kapalı. Gelsin yıldırımlarımızı görelim.
Eyvallah Yücel. Kolay gelsin paşam.
Bu turda yıldırımlar 10, 29 ve 32, 50 ve 100 katı veriyor.
Teşekkürler paşam. Hoş geldin Mesut'cum.
Bol şans.
31 çok güzelsin.
31 kazanıyor siyah yüksek tek sayı.
Çok güzelsin ya. Çok güzelsin.
Birinci kolon ikinci düzine Orplines bölgesi 426 kişi kazanmış.
Aferin. Aferin sana. 9, 13, 10, 0.
Liste başında Mert, Baki Onu, Enes ve Fethiye 0001 geliyor değerli oyuncular.
Teklerim. 21, 8, 23, 27, 25.
Tebrikler kazanan herkese ve otomatik spinimiz başladı.
Amorti ettirdim.
Popüler sayılar 0, 1, 3, 8, 9, 11, 12, 26, 29, 32, 35.
31, 9, 10, 13, 0, 31, 17, 35. Hadi bakayım.
Bahislerimiz kapanmıştır. Gelsin görelim bu turun yıldırımlarını. Bu turda yıldırımlarımız değerli oyuncular 10, 12, 17 ve 39, 50 ve 100 katı veriyor.
Sabahlıyor muyuz bu gece? İnşallah bakalım. Yayına like atarsak sabahlarız baba. 17, 10. Hadi bakayım ya. 10 güzel olur 10. Kötü ihtimal 17 tabii ki. Aman koyayım. 0 çok güzelsin ya.
Zero kazanıyor bu turda.
Ya sen harikasın ya. Sen muhteşemsin ya.
Tebrikler efendim. 445 kişi kazanmış.
25 36 1.
Liste başında Zeus Casino, Garat F, B, B, N, G, Bob ve Onu geliyor.
Evet. Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Tebrikler efendim.
31 tekrar abi.
Otomatik spinimiz başladı.
9 4
Popüler sayılar 0, 1, 3, 9, 11, 26, 32, 35.
10 10 10 13 yeterli.
Bahisler kapanmıştır. Gelsin yıldırımlar. Bu turun yıldırımları 13 ve 23 efendim. 50 ve 100 katı veriyor.
13'ümüz yok mu? Hadi bir 50k.
Bol şans.
Hadi bir 50k aslanım benim. Hadi canım benim.
Aa, siktir olur. Olur çok güzel.
10 kazanıyor siyahlardan düşük ve çift sayı.
Ulan vallahi 24'e gidiyor sandım top.
Birinci kolon, birinci düzine TRS bölge 429 kişi kazanıyor. Liste başında Zeus Casino, T, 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 Y, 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 Asu 24 24, SS ve OK geliyor.
Bot sana mesajını silmiş kral.
Tebrik ediyorum. Otomatik spinimiz başladı.
Emoji attıysan spam görmüştür o yüzden.
Popüler sayılarımız 0, 5, 8, 9, 11, 13, 15, 30, 35.
Mehmetçim. O kafasına göre takılıyor ya.
Bahislerimiz kapanmıştır. Gelsin bu turun yıldırımları.
Hocam yanlış anlama. Batmanı istemiyorum. O yüzden bir şey belirtmek istiyorum. MySpeed'den 3K'nın üzerine çıkarsa bir süre hesap dislike atarım.
Yıldırımlarımız 8 ve 9, 50 ve 40 veriyor.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Bol şanslar.
Düşünmen yeter. Vallahi kral yani biz sert oynuyoruz. Her an her şey olabilir. 26 güzel. Şu an takır takır alıyoruz.
Ve 26 kazanıyor siyah yüksek çift sayı ikinci kolon, 3.
Masa bozmazsa böyle devam ederse zaten kazanırız sürekli.
düzine Pira bölgesi 442 kişi kazanmış bu turda.
Masa şu an tam istediğin gibi atıyor bu arada.
Liste başında 15 Zeus Casino, BBNJC, Furkan S ve MRT geliyor.
13, 17, 5, 10, 0, 5, 4, 9, 31, 27.
Tebrikler efendim. Otomatik spinimiz başladı. Popüler sayılar 0, 3, 8, 14, 15, 26, 29.
Hadi bakayım bir mistake burada.
Ve bahislerimiz kapanmıştır. Gelsin görelim bu turun yıldırımlarını.
Eyvallah Mehmet'im, teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin o zaman reis.
Yıldırımlar 2, 14 ve 26, 50, 100, 150 katı veriyor efendim.
14'te varız, 26'da varız. 14 güzel olur. Bizim olur, temiz olur.
Bol şans.
Hadi aslanım benim. 1 veya 14. Bak yan yana, yan yana, yan yana, yan yana 1 babacım.
1 kazanıyor.
Noktaya bak, noktaya bak.
Kırmızı düşük tek sayı. Birinci kolon, birinci düzine Orplines bölgesi 413 kişi kazanmış.
Noktaya bak. Abi biz bu sporu yapıyoruz be.
Başında Zeus Casino, Bahane 24, Ömer, YZC ve Hakan 10, 20, 30 geliyor.
27, 36, 18.
Tebrik ediyorum.
Tekrar bir çevre bak. İzle, oyunu kes.
Otomatik spin başladı. Popüler sayılar 0, 1, 3, 9, 11, 14, 32, 35, 36.
Oyunu kes abi, oyunu kes.
Bu arada yeni ve tekrar gelen oyuncularımız hoş geldiniz. Yıldırım ruletimize efendim. Nasılsınız bu gece? Yıldırımlar 15 ve 32, 100 katı veriyor. Bol şans.
Abi çarpanımız yok. Bir çevre tekrar bekliyoruz. Hadi bakayım aslanım benim. Haydi canım benim. Yürüt. Kal orada. Çok güzelsin ya.
31 kazanıyor siyah yüksek tek sayı.
Çok güzelsin.
Birinci kolon, 3.
İnanılmazsın ya.
düzine Orplines bölgesi 399 kişi kazanıyor.
Ya baba takır takır ya. Takır takır ya.
Liste başında Zeus Casino, sağ 888, 15, SS ve 10'u geliyor.
Takır takır baba, takır takır.
Tebrik ediyorum efendim. Ve otomatik spinimiz başladı. Popüler sayılar 0, 1, 3, 9, 11, 17, 20, 26, 32. Bahislerimiz kapanmıştır. Gelsin yıldırımlar. Bu turun yıldırımları 7 ve 8 efendim. 100 katı veriyor. Bol şanslar.
Hadi bakayım. 9, 13, 10, 0, 17. 17. Ah siktir be.
34 kazanıyor.
Ah siktir be.
Kırmızı yüksek çift sayımız.
Ah siktir be oğlum.
Birinci kolon, üçüncü düzine Orplines bölgesi 382 kişi kazanmış.
Arkadaşlar kasa başlangıcım zaten 50k.
Başında Mert, Melek, İlker 2, Uğur 04 444 ve Toprak geliyor.
Gözünü seveyim. Nerede ne zaman çekim yapacağımı da tamam biliyorum, eyvallah. Benim iyiliğim için söylüyorsunuz da.
Tebrikler. Otomatik spin başladı.
Şu an ben çekim yaparsam oyun dikkatim bozulur.
Popüler sayılar 0, 3, 13, 14, 17.
Şu an çekime gidemem yani.
Ve bahislerimiz kapalı. Gelsin bu turun yıldırımları görelim bakalım.
Sakin oynuyorum. Relax oynuyorum. O hatayı bir kere yaparım abi. Batacağız, çıkacağız, bir şeyler olacak.
Yıldırımlarımız 2, 16 ve 34, 50 ve 500 katı veriyor.
Bak bir 34 atarsa olay bitti baba, 100k.
Bol şans.
Nasıl olur? 210, 111k. Hadi bir 34. Ananı satayım. Lan lan lan.
Ve 30 kazanıyor.
Siktir be.
Kırmızı yüksek çift sayı 3. kolon 3. düzine Tiers bölgesi 408 kişi kazanmış da başında Kas, Dark Devil, Sedat, Aslı 24 24 ve Kadir geliyor efendim.
Bunlar teklerim abi.
Tebrikler herkese.
Bak şurada 34'e de tek atılır be.
Otomatik spinimiz başladı. Popüler sayılar 0, 3, 8, 11, 14, 17, 20, 26 ve 33, 35.
30. Şöyle 15'ini oradan abi yapış.
Bahisler kapalı, gelsin yıldırımlar.
Hadi bakayım. Yayına yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Bu turda yıldırımlarımız 1, 5 ve 18, 50 ve 100 katı veriyor.
Yayınımıza bir like atalım. 1'de yokuz, 5'te yokuz, 18'de yokuz.
Bol şanslar efendim.
Abi bize ne lazım? 10 lazım, 29 lazım, 34 lazım. Hadi canım benim. Ah siktir be.
9 kazanıyor.
Ah siktir be oğlum ya.
Kırmızı düşük tek sayı. 3. kolon 1. düzine Orpines bölge 380 kişi kazanmış bu turda. Liste başında 15 Oruç, G, Y, N, S ve 10'u geliyor.
Estağfurullah seslendirmen.
Tebrikler. Otomatik spinimiz başladı.
Kardeşim yok. Öyle bir sıkıntı yok da.
Popüler sayılar 0, 3, 8, 9, 20, 23, 26, 30, 36 ve bahislerimiz kapanmıştır.
Canını yerim reis. Abi rulet hızlı bir oyundur arkadaşlar. Bak kasa bir anda gelir bir anda gider. Bu oyun böyledir yani.
Gelsin yıldırımlar.
Şu an ben o zaman yayın açmayayım ona koyayım. 100K'yı çekeyim gideyim, ben oyun oynayacağım abi.
Bu turun yıldırımları 20 ve 28, 50 ve 150.
Oyun oynayacağım. Para ihtiyacım var. Güzel kazanç yapmak istiyorum. Oyun kontrolü bende, sıkıntı yok. Şu an kontrolümü daha kaybetmedim. Yavaş gidiyorum. Sakin ilerliyorum. Ananı sikeyim. Bak 150x kaybettik ya.
28 kazanıyor efendim.
Hay amına.
150 katı veren yıldırım sayısı birinci kolon 3. düzine Wisons'ta Zero bölgesi 379 kişi kazanıyor. 258 şanslı kazanan var liste başında 15 İlkay 52.
Şimdi ben örnek veriyorum.
Cancan 58, A, B, B, C, C 12 ve bol şans geliyor efendim.
100K çekim verseydim batmıştım amına koyayım. Bu sefer ne olacaktı? Yine tekrar çekimi iptal edecektim.
Tebrikler.
Bu sefer daha sert oynayacaktım.
Otomatik spinimiz başladı. Son turumuzu yapalım, ardından sunucu değişimi olacak ve bahislerimiz kapanmıştır.
Anlatabildim mi demek istediğimi? Dur. Rulette para gelir, para gider abi.
Gelsin bu turun yıldırımları. Yıldırımlarımız 6, 17 ve 26, 50, 100, 150 katı veriyor.
Abi 6 boş, 17 boş, 26'da varız. 150x ananı sikeyim. Lütfen oğlum 1, 9, 12, 14. Bir çevre. Hadi. Ya senin ben atacağın sayının tamamına koyayım ya.
30 kazanıyor. Kırmızı yüksek çift sayı 3.
Bu amına koyayım var ya bak, bu bizi yine haktan veriyormuş gibi yaşattırdı.
kolon 3. düzine Tiers bölgesi efendim. Tebrikler herkese ve yeni sunucumuzla bol şanslar.
Sonra tekrar geri almaya başlıyor ya.
Merhabalar, benim adım Belina ve yine siz gidemedim.
Merhabalar canım benim. Kim bu? Beli.
<laughs> Spinetamatik yapmaya devam ediyoruz oyunumuz.
Abi bu kız versin bari be.
Herkese hoş geldiniz.
Kız bari versin ya.
Nasılsınız?
Hadi be. Masa mı değiştirsek?
Kapalı bahis bol şans.
Ne yapsak?
İki tane aldırım rakamlar geldi. 20, 100 katlı, 33, 200 katlı, 369 kişi kazanıyor.
Eyvallah Diyarcığım, hoş geldin. Hadi bakayım bir 20 gelsin be. Bir 20 gelsin be. 100 bin. Bak. Ananı sikeyim vallahi 20.
Kazanan rakamımız 20 siyah yüksek ve rakamlardan geliyor.
İşte bu be. İşte bu be.
İkinci kolon, ikinci
İşte bu be. İşte bu be.
bahislerimiz açık ve 100 katlı 304 kişi kazandı.
Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin babacım.
Tebrikler. Başladık. X geldi. Toplam 431 kişi kazandı.
Ananı sikeyim.
Zeus Casino, Mero B, Victor ve Ceylan özel tebrikler.
Teşekkür ederim ya. Sen harikasın abi.
Spin otomatik yapılıyor.
Şu kızın fotoğrafını alın amına koyayım.
<laughs> Teşekkür.
Kapak videosu yapacağım amına koyayım.
Sıcak rakamlar 25, 12, 19 ve 19 oldu.
Moderatörler. Aslanım benim be. Aslanım benim be.
Kapanı bahis bol şans.
Ay, çok güzel geldi be. Harika geldi.
5 tane alırım. Rakamlar geldi 8, 100 katlı 2, 15, 18 ve 30, 50 katlı kazanıyor. 516 kişi.
20 çevre tekrar oynadık değil mi? Aynen. Hadi bakayım. Hadi be. Hadi. Ananı. Ne ya?
Kazanan rakamımız 6 siyah küçük ve çift.
Abi çok güzel geldi be. Harbi çok güzel geldi moruk.
Üçüncü kolon birinci düzüne bahislerimiz açık toplam 340 kişi kazandı.
Abi bugün o gün mü be?
Putin, <laughs> Engin Pazzaza Az ve Setiri Vagisiti özel tebrikler.
Bugün o gün mü be? 2500.
Otomatik yapıldı ve soğuk rakamlar 11, 0, 7, 27 ve 29.
Atla. 20.
Herkese hoş geldiniz. Merhaba.
10 abi, 10 burada bekliyorum. Hadi bakayım.
Kapanı bahis bol şans. 3 tane alırım. Rakamlar geldi 26, 150 katlı 3 ve 33, 100 katlı 467 kişi kazanıyor.
26 ananı sikeyim 26. 26. Hadi bir 26. Hadi. Ananı sikeyim.
Kazanan rakamımız 16 kırmızı küçük ve çift.
Amına koyayım. Bire gir be. Kadının fiziği de güzel reis.
Birinci kolon ikinci düzünü bahislerimiz açık toplam 409 kişi kazandı.
Valla hiç ona dikkat etmedim ya.
Merhaba birincisiniz listede 15 Duran, Todd ve David özel tebrikler.
Abi.
Spin otomatik yapılıyor. Biz popüler rakamlar bakalım. Unutmayalım. Tebrik ediyorum.
Şu an kadından çok para lazım amına koyayım.
0 tabi 2 yanıyor 1, 3, 19, 26, 32, 36.
Kadını siktir et. Para versin de ne olursa olsun amına koyayım ya.
Kapanı bahis bol şans.
Abi bak. Kadınlar her zaman giderler. Ama para hiçbir zaman gitmez amına koyayım.
3 tane alırım rakamlar geldi 5, 200 katlı 10, 120, 50 katlı 437 kişi kazanıyor.
Paraya değer verin. Kadını siktir edin. Hadi bakayım bir 5 ver kızım şuradan. Ver şuradan bir 5. 10, 25. 5 de ananı sikeyim.
Kazanan rakamımız 30 kırmızı yüksek ve çift. İkinci kolon üçüncü düzüne bahislerimiz açık toplam 435 kişi kazandı.
Ananı sikeyim.
Bilal, Resul, E.A.
Abi bir 29 be.
Putin ve Sariyeli özel tebrikler. Spin otomatik yapılıyor.
Bakayım bir X verdi şimdi. Var ya. Almaya girdi ya.
Geç mi kaldım? Bugün hep buradayım. Spin otomatik yapıldı. Herkese hoş geldiniz.
Hadi bakayım ya.
Kapanı bahis bol şans.
Üç tane yıldırım rakamlar kaldı.
29, 17 en iyilerimiz.
200 harfli 434 ve rakamlı 446 kişi kazanıyor.
1'de varız, 4'te varız abi. Ananı sikeyim. 1 de güzel olur be. Vallahi 1 de güzel olur. Hadi be kızım be. At bir 1 100k amına koyayım. Hadi bir 1 be. 29'a git.
Kazanan rakamımız 3 kırmızı oldu küçük ve
Ananı sikeyim. Bari 26 at da köşeden falan alalım ya.
Üçüncü kolon birinci sütunu bahislerimizi seçtik.
Ama bu vermiyor şimdi. Biz burada ne yapmamız lazım?
Toplam 426 kişi kazandı. Bugün birincisiniz.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Listede Mert rakamlar 15 ve Abdullah.
Dur dur dur.
Özel tebrikler. Spin yapılıyor.
160'a kadar bu masada düşelim.
Rakamlar efendim.
Sonra bir slot kovalayalım.
Hoş geldiniz.
Sakin, relax.
Nasılsınız?
Oyun bizde.
Merhabalar.
Şu anda oyun bizde. Karlı başlamak her zaman iyidir. Hadi bakalım.
Hadi bahis bol şans.
Valla öyle yapacağız Diyar'cığım, öyle yapacağız.
Bir tane yıldırım rakamlar kaldı. 13, 100 katlı 329 kişi kazanıyor.
Ama bir 13 atarsa 50k gelir baba. Kasayı 200k'ya götürürüz. 34, 17, 13.
Kazanan rakamımız
Abi sen ne diyorsun ya? Sen abi.
13 siyah küçük ve tek. Yıldırım rakamlardan birinci kolon ikinci bahislerimizi seçtik ve ikinci kaldı.
Ya şu masadan çıkılır mı ya? Gözünü seveyim ya.
100 katlı 318 kişi kazandı.
Şu masadan çıkılır mı amına koyayım ya?
Tebrikler. Sevindim. Toplam 463 kişi kazandı.